Hadi Leyla, şimdi geldik. Hadi gel çıkın şu evden.
Ya gel bir sakin ol, otur şuraya bir konuşalım.
Ya ne demek sakin ol, ne demek konuşalım. Daha üstümüzü başımızı giymemişiz.
Ya geç şuraya otur be.
Tamam otur yerine otur. Ya bakın, elim ayağım titriyor. Leyla gelecek, aradı şimdi. Siz gelmişsiniz burada oturmuşsunuz. Ne konuşacaksınız ya?
Karına her şeyi anlatacağım.
İyi de ne diyeceksin karıma?
Pazarlamacı olduğumu söyleyeceğim.
Öyle şey mi olur? Oldu da tüpçüyüm de.
Ya yeter artık be ya, bizi oyaladın yetti.
Bağırma, sus ya, sessiz ol. Ya bak, hadi vakitten rica ediyorum. Kalkın gidin şu evden. Birazdan Leyla gelecek. Ya ağzını her şeyin başına
Vallahi ben karına hiçbir şey anlatmam. Buradan şuraya gitmem.
İyi de ben demedim mi sana Leyla'ya?
O nedir peki?
Allah rahatlık versin, ihtiyardır.
Ya bu kadın geri zekalı mı ayol?
Yonca kalk oraya gidelim.
Ya ne salak ne aptal ne
Ya bir şey değil mi? Öne gidelim.
Vallahi ben bugüne kadar hiç yalan söylüyorum.
Eğilerek. Eğilerek git.
Leyla iyi yemekler yapar, hamarattır. Hani hiç yoktan iki ayağında çalışıyor yani Leyla. Hayatım bugüne kadar hiçbir şey değil.
Ne sultanım lan? O sultanım gel. Ay çabuk karşıma. Çabuk.
Lan sal beni.
Lan ne sultanım sana demedim hiç. Ya senin de şimdi
Ay
sana demedim mi?
Tamam onu bu kadar korku yeter gel.
Ya hani ben hep ne diyorum ya, sultanım diyorum sana, hayatım diyorum. Öyle ağzından bir çıkıyor.
Ya kesin kesin çıkıverdi kesin.
Hiçbir şey diğer olmuyor sana ha.
Sen böyle davranıyorsun ama Ayşe'nin kocası var ya.
Ne olmuş Ayşe'nin kocasına?
Bir dakika, bir dakika. Sen sultanım mı dedin? Bu sultanım mı dedi ayol? Ay kocam sultanım mı dedi? Allah deli olsun. Allah senin belanı vermesin. Pislik, hayvan. Sen nasıl sultanım dersin o kadına?
Ya bırak lan!
Senin 2 senedir benim gül gibi yeğenimi oyaladığın yetmedi mi?
Ya dursana.
Hayvan! Geç otur yerine çabuk.
Ya alın şunu başımdan.
Pembe panter.
Sen oluyor şimdi.
Vallahi ben
Onları görmüyorlar. Ben diyorum Leyla gelecek. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Aa yok geldi vallahi kapı saklan, saklanamazsın. Gel öyle git. Bir şey yap. Oo! Leyla. Lan konuşsana. Leyla.
Dedim diyorum lan!
Lan ne yapıyorsun Leyla?
Ne Leyla'sı abi ya, ben kapıcıyım.
Ulan seni öldürürüm bak. Ulan sen manyak mısın?
Evet hayatısı. Bu bıcırlar kim?
Falandır hayvan.
Sana ne lan benim bıcırlarımdan?
Bıcırlarından.
Bıcırımdan?
Yani.
Sana ne oğlum?
Ya bana ne de şey şimdi.
Sen manyak mısın nesin lan?
Ben manyağım. Bir şey diyeceğim.
Onu biliyorum.
Leyla yenge bunları biliyor mu?
Bilmiyor lan.
Bilmiyor. Peki siz Leyla yenge?
Bunlar biliyor da çaktırmıyor, yalamaya çalışıyorum, gitmiyorlar.
Demek bilmiyor. Peki bunlar Leyla yenge biliyor mu?
Ulan mal bilmiyor dedim ya.
Leyla yenge de bunları bilmiyor. Şimdi ben bunu...
Leyla gelirse ne yapacak?
Ama ben bunları biliyorum. Bir de şimdi yarım porsiyon da var orada.
Sen de...
Yani şimdi kadın da yakalarsan neyse.
Ha?
Kadın karışık erkek de var.
Daha kötü lan o.
Yenge mi? Leyla yenge!
Hayır, hangi yengesi? Sus! Ulan ben senin ilacını biliyorum lan.
Neymiş?
Ben senin ilacını. Senin elin para var mı? Daha ne olsun?
Yani estağfurullah abi, ne demek?
Al lan şunu. Al şunu.
Ver onu. Onu da ver.
Şunu yok ben. Bunu da al. Ha, tamam. Bitti mi? Hadi. Hadi git.
Tamam tamam şimdi ver dur bak konuşamıyorum.
Konuşamıyorum. Hadi.
Ne istiyormuş?
Ne isteyecek dolandırıcı Adi. Gene geldi soydu soğana çevirdi beni. Ya bakın. Yalvarıyorum size. İşe gideceğim zaten daha buradan. Leyla gelecek Bursa'dan. Siz gelmişsiniz evde oturtuyorsunuz ya.
Vallahi ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ya ne demek gitmiyorum ya?
Vallahi ben de gitmiyorum. Karın gelsin şöyle bir kahve içelim.
Kahve mi içeceksiniz bir de? Saçmalama ya, ne kahvesi? O numarayı bir kere yerler kapıcı. Aklı sıra benden gene para koparacak. Ne var lan?
Mecnun.
Lan kaybol git kapıcı, benim elimi kana bulama.
Mecnun?
Bu sefer Leyla'nın aynısını yapmış. Leyla sen misin? Aa Leyla gelmiş. Aa.
Mecnun! Mecnun! Mecnun!
Aa. Yine az önce rüya gördüm, Leyla eve geliyordu, şimdi yine geliyor.
Mecnun artık. Mecnun ben buradayım.
Leyla sen mi geldin? Aa!
Ay çekilin ayol çekilin.
Adam bayıldı işte, bir adamı ayıltamadım. Çekilin ben bakarım. Nabız yok. Nefes alıyor. E nefes alsın yeter ayol. Tamam tamam bakacağım. Nefes almıyor. Nabız var. Bu durumda yapılacak tek şey var. Suni teneffüs.
Ne? Ne suni teneffüsü?
Ben sana her zaman demez miyim? Ben ölüyü bile diriltirim.
Suni teneffüs, suni tecavüz olacak bana. Öptürmeyeyim ben sana kendimi. Aa Leyla sen mi geldin? Bak ben bunları sana açıklayabilirim.
Ha tamam tamam, ben tanıdım onları.
Tanıdın mı bunları?
<laughs> Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Ay git mikrop yuvası. Kim bilir en son ne zaman yıkadın o pis ellerini.
Leyla sen nereden biliyorsun bunları? Onlar tam kalkıyordu zaten. Evet.
Ya ne kalkması canım, daha kahve içecektik.
Kahve mi yok? Ne kahvesi?
Ya bak ben sana konuşuyorum, hatırlıyor musun? Neli istersiniz kahvelerinizi? Ben şekerli alayım.
Benimki de orta olsun. Zaten kaldık kalacağımız ortada.
Sen git kahveleri yap. Git kahveleri yap. Telefon. Ya.
Mecnun kapıya baksana.
Bak kapıya sen de. Ben bir bakayım kapıya da.
Ya Mecnun abi bıktım valla senden bu çektiklerinden.
Lan. Lan Leyla geldi, ne bağırıyorsun?
Yenge mi geldi?
Leyla.
Dur dur yenge. Ha, şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bu para sahte.
Sahte mi?
Vallahi sahte.
Bu parayı sabah bana sen verdin lan.
O verdi.
Lan bana sahte para mı veriyorsun?
Yok abi şey bakkal eşol eşi.
Şerefsiz bakkal.
Aynen o verdi bana.
O vermiş demek yapıyor.
Şimdi sen var ya. Yani. Yenge geldi.
Lan
Bilmiyorum.
Allah şu. Tamam kaybol git, gözüme gözükme, tamam mı?
Yenge.
Ne yapacaksın yengeni?
Yenge.
Lan!
Var ya. Dur ya. Bir bırak. Yengeyi çağır.
Leyla! Leyla!
Gel gel. Gelsin. Yenge bak şimdi bir şey değil.
Lan!
Nasılsın, iyisin inşallah.
Ne oldu?
Halini hatırını soracağım.
Kaybol git lan. Benim elimi kana bulama. Sen de git kahveleri getir.
Yenge. Kahveleri unuttum.
Lan!
He tamam ya, kahveleri unuttum.
Benim elimi kana bulamadan, öbür ayağını da bana kırdırtmadan bu evden...
Ne dedin sen? Anlayamadım.
Gitseniz yavaş yavaş diyorum.
Vallahi ben hiçbir yere gitmiyorum.
<laughs> Ya ne demek gitmiyorum. Bak tamam. Size o zaman söz vereyim. Bugün ben Leyla'ya her şeyi anlatacağım.
Söz mü?
Ay ne kadar masum. Acıdım ayol, kalk gidelim.
Hadi, hadi kalkın da gidin.
Bana bak Mecnun. Eğer bugün anlatmazsan yarın gelir sana her şeyi anlatırım. Ve bu sefer de elimden kurtulamazsın.
Söz söz. Bugün yapacağım, anlatacağım, her şeyi bitireceğim.
Bu iş bugün bitecek.
Aynen kalk gidelim.
Bitecek. Hadi kalkın siz de gidin. Hadi gidelim. Hadi.
Ali Naci çantamı da al.
Çantasını da al. Ben de sen. Ne belalılar be.
Mecnun?
Aa Leyla sen mi geldin? Gel, hoş geldin gel.
Mecnun misafirlerimiz nerede?
Hangi misafirlerimiz nerede?
Ya hani bir tane bayan vardı. Şeydi bayağı sakattı.
He.
Bir de şey vardı.
Ne vardı?
Şey.
Tamam tamam söyleme şimdi, burada millet var. Ha onlar şeyler. Onlar biz şeyleri şey yapmaya gidelim dediler. Biz şeyleri şey yapmadan asla şey yapamayız. Aman biz onların şeylerini bekçisi miyiz ya? Gel otur gel. Kahvelerini biz içelim gel. Gel şu koy böyle bırak. Gel hem ben seninle bir şey konuşacağım.
Kim var?
Sen de böyle gel yanıma. Gel yanıma otur. Bak senle ben bugün bir şey konuşacağım. Konuşmazsan beni diri diri keserler.
Ne konuşacakmışsın?
Ayrılmamız gerekiyor artık Leyla. Hop yeter be. Allah sana ayrılalım.
<laughs> Ay yine şakacısın ya.
Leyla ne şakası? Bir insan karısını ayrılalım diye şaka yapar mı? Şaka dediğin böyle yaparsın. Ensesine tokat atarsın. Böyle şaka mı olur Leyla? Bak artık Leyla. Ben bıktım artık bu evcilik oyunlarından. Yeter, ayrılmak istiyorum ben ya. Bitsin gitsin artık bu iş.
Ya tamam tamam.
Ha, ayrılalım ya, tamam işte.
Tamam ben akşam Hüsniye teyzemlere giderim.
Evet bak.
Ondan sonra iki akşam kalırım. Ondan sonra geri gelirim.
Leyla seni öldürürüm.
Ya!
İki akşam kalıp geri gelmek böyle ayrılma mı olur? Ben diyorum ki gidelim mahkemeye resmen ayrılalım.
Ya tamam bak saat geç oldu.
Ya bırak şimdi saati bak.
Ya hayır saat geç oldu.
Ayrılmamız gerekiyor Leyla. Beni öldürürler.
Tamam ben işe geç kalacağım.
Ayrılmazsak kafamı kırar.
Ya işe geç kalacaksın hadi ya.
Ya bırak işi gücü sen ne işi ya bırak. Bırak.